Fonksiyonel Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Codesys programına VH600'ün paketinin nasıl tanıtılacağını göstereceğim. Codesys programımızı açıyoruz. Tool menüsüne geliyoruz. Codesys Installer'ı seçiyoruz. Codesys Installer açıldıktan sonra dosyaları yükle seçeneğimiz var. Şurada bütün paketlerimizi gösterir. Dosya yükle dedikten sonra dosyamızın bulunmuş olduğu klasörümüzü açıyoruz. Buradan VH600 paketini seçiyorum ve aç diyorum. Aşağıdaki işlemlerin yapılacağını söylüyor ve tamama basıyorum. Çıkan uyarıya evet diyorum. Paket verileri yükleniyor diyor. Burada biraz bizi bekletiyor. Burada paketimizi görüyoruz. Daha doğrusu paketimizin olduğunu görüyoruz ve eksik imzaya rağmen devam etmek istiyorum seçeneğini seçip devam diyorum. Devam etmeden önce Codesys programımızı kapatmamız gerekiyor. Hemen şu noktadan Codesys programımıza geliyorum. Codesys sistemini kapatıyorum. Ve tamam diyorum. Şu anda paketimi yüklemeye başladı. Burada da gene bu barların dolmasını bekliyorum.
Bu uyarıyı aldıktan sonra tamam deyip sisteme paketimin kurulduğunu görüyorum. Daha sonra bu install programını kapatıyorum ve Codesys programımı açıyorum. Yeni bir proje oluşturuyorum. Buraya bir isim veriyorum. Test 1 diye bir isim veriyorum. OK diyorum. Gördüğünüz gibi VH600 ile ilgili ürünlerim sisteme tanıtılmış oldu. VH600 paketinin Codesys programına tanıtılması bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.